Merhaba arkadaşlar, Ders Notlarım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf biyoloji 1. yazılı sınavına hazırlık yapacağız. Bu videoda sizlere sınavda çıkabilecek önemli kavramları soru-cevap şeklinde hızlı ve anlaşılır bir şekilde tekrar edeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk sorumuz, biyoloji bilimi nedir? Biyoloji, canlıların yapılarını, işlevlerini, birbirleriyle ve çevreleriyle etkileşimlerini inceleyen bilim dalıdır. Sağlık, çevre, tarım ve ekosistem gibi pek çok alanla ilişkilidir. İkinci sorumuz, biyoloji biliminin insan hayatına katkılarına bir örnek veriniz. Örneğin, penisilinin keşfi sayesinde daha önce ölümcül olan birçok hastalık tedavi edilebilir hale gelmiştir. Bu, biyolojinin tıp alanındaki en önemli katkılarından biridir. Üçüncü sorumuz, hücre teorisini kimler ortaya koymuştur? Schleiden, Schwann ve Virchow hücre teorisini ortaya koymuşlardır. Bu teori tüm canlılar hücrelerden oluşur görüşünü savunur. Dördüncü sorumuz, bilimsel bilginin değişebilir olması ne anlama gelir? Bilimsel bilgiler kesin ve mutlak değildir. Yeni bulgular ortaya çıktıkça güncellenebilir. Örneğin geçmişte canlıların cansız maddeden oluştuğuna inanılırken, yapılan deneylerle bunun doğru olmadığı gösterilmiştir. Beşinci sorumuz, bilimsel yöntem basamaklarını sıralayınız. 1. Gözlem yapma. 2. Problemi belirleme. 3. Veri toplama. 4. Hipotez kurma. 5. Tahmin yapma. 6. Deney tasarlama ve uygulama. 7. Sonuç çıkarma ve değerlendirme. Gelelim 6. sorumuza. Bilimsel araştırmalarda etik kurallar neden önemlidir? Bilim etiği güvenilir, tarafsız ve doğru bilgi üretmeyi sağlar. Başkasının emeğini kaynak göstermeden kullanmak veya verileri çarpıtmak etik dışı davranışlardır ve bilime olan güveni sarsar. Evet, gelelim canlıların ortak özelliklerine. Yedinci sorumuz, canlıların ortak özelliklerinden 3 tanesini söyleyiniz. Hücresel yapı, metabolizma ve üreme canlıların ortak özelliklerindendir. Ayrıca uyarılara tepki verme, enerji üretimi ve homeostazi de diğer ortak özelliklerinden bazılarıdır. Sekizinci sorumuz, prokaryot ve ökaryot hücreler arasındaki temel fark nedir? Prokaryot hücrelerde çekirdek ve zarlı organeller yoktur. Ökaryot hücrelerde ise çekirdek ve zarlı organeller bulunur. Örnek olarak bakteri prokaryottur, bitki ve hayvan hücreleri ise ökaryottur.
Dokuzuncu sorumuz, ototrof ve heterotrof beslenme arasındaki fark nedir? Ototrof canlılar, bitkiler gibi besinlerini kendileri üretir. Heterotrof canlılar ise hayvanlar gibi besinlerini dışarıdan hazır alır. 10. sorumuz, boşaltımın canlılar için önemi nedir? Boşaltım, metabolik atıkların vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar. Böylece iç denge yani homeostazi korunur ve organizma sağlıklı kalır. 11. sorumuz, üreme canlılık için neden önemlidir? Üreme bireyin kendi yaşamı için zorunlu değildir ama türün devamını sağlar. Eşeyli ve eşeysiz olmak üzere iki şekilde gerçekleşebilir. Evet, videomuzu kapatmadan önce arkadaşlar size bir de bonus soru vermek istiyorum. Sorumuz, canlıların yaşam süreçlerini sürdürebilmeleri için gerekli olan enerjiyi sağlayan molekülün adı nedir? Cevabını yorumlara yaz. Bakalım kimler doğru bilecek. Hadi size bir de ipucu. Kas kasılmasından protein sentezine kadar pek çok hayati olayda görev alıyor bu molekül. Evet arkadaşlar, 9. sınıf biyoloji 1. yazılı sınavı için önemli noktaları birlikte tekrar ettik. Unutmayın, sınavlarda sadece tanımları bilmek değil, mantığını anlamak da çok önemli. Bu videoyu tekrar tekrar izleyerek çalışmalarınızı pekiştirebilirsiniz. Ders Notlarım kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.